TÜİK trafik kaza verilerini açıkladı. Sevgili izleyenler, bu verilere göre Van'da beş ayda dört yüz otuz sekiz tane trafik kazası meydana geldi.
Türkiye İstatistik Kurumu kaza istatistiklerini açıkladı. Türkiye İstatistik Kurumu ve Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı'ndan alınan verilere göre bu yıl Ocak-Mayıs dönemlerinde Van'da dört yüz otuz sekiz, Muş'ta yüz otuz iki, Bitlis'te yüz yetmiş yedi, Hakkari'de ise yetmiş beş ölümlü, yaralamalı trafik kazası meydana geldiği açıklandı. Bu kazalar sonucunda Van'da sekiz yüz otuz bir, Muş'ta yüz doksan bir, Bitlis'te üç yüz altmış dokuz, Hakkari'de ise yüz kırk sekiz kişi yaralandı. Van ve Muş'ta meydana gelen kazalar sonucunda hayatını kaybeden olmazken Bitlis'te dört, Hakkari'de ise iki kişi yaşamını yitirdi. Bu yılın Ocak-Mayıs döneminde uygulanan trafik cezası miktarı da belli oldu. Yayalara iki bin iki yüz yedi, yolculara dokuz bin yüz altmış üç, sürücülere bir milyon dört yüz seksen yedi bin üç yüz otuz dört, araç plakasına ise altı milyon yedi yüz elli dokuz bin yedi yüz yetmiş beş T L para cezası uygulandı. Bu dönemde toplam sekiz milyon iki yüz elli sekiz bin dört yüz altmış bir T L ceza kesildi.